Merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıdan çekim yapamadım. Çünkü birazcık dışarısı serin. Artı dün akşam oldukça fazla yağmur yağdı. Bu yüzden dışarıdan çekim yapmak biraz zor. Bu çekimi karavanımın içinden gerçekleştiriyorum. Bu videoda size yeni P M P eğitiminde bir F sanal takımların katılımının sağlanması ve desteklenmesi, bir G proje ile ilgili ortak anlayış oluşturma konuları içinde yer alan alt başlıklardan bahsedeceğim. bir F sanal takımların katılımının sağlanması ve desteklenmesi başlığı içinde öncelikle ortak çalışma teknolojilerinden bahsedilir. Sanal takım üyelerinin ihtiyaçları kısa bir konu olarak yer alır. Sanal takım üyesinin katılımı için alternatifler başlığı altında sanal takımda yaşanacak iletişim sorunlarını alt etmek için basit öneriler paylaşılmaktadır. İletişim başlığı altında önem ve zorluklar yer alır. Yani sanal takımda iletişimin önemi ve zorlukları. Bir diğer konu katılımın değerlendirilmesidir. Yine az önce bahsettiğim iletişimle alakalı olarak iletişim planı, proje yöneticisi ve ekibe kılavuzluk etmesi açısından ne kadar önemli olduğu dile getirilir. Bir başka konu çatışma yönetimidir. Sanal ekiplerde bu süreci yürütmenin biraz daha zor olduğu vurgulanmaktadır. Takvim araçları bir diğer alt konudur. Varyans analizi ki planla gerçekleşen arasındaki farkı takip etmek için önemlidir. Bu sanal takımların da işlerini takip etmek için gereklidir. Bu bölümde son olarak sanal takımlarda proje yöneticisinin öneminden bahsedilen bir bölüm yer alır. Bu da proje yöneticisinin güçleri olarak geçmektedir. bir G proje ile ilgili ortak anlayış oluşturma bölümünde ise öncelikle vizyonun tanımı yapılır. Hemen arkasından proje başlatma belgesinin tanımı yer alır. Sonrasında eski PMBOK'larda olmayan yeni bir kavram olarak şimdi karşımıza çıkan proje genel bakış bildirimi, Project Overview Statement diye geçen bir konu vardır. Bir sonraki konu başlığımız çevik seremonileri diye geçer. Ek olarak kick-off meeting yani başlangıç toplantısı anlatılır. Kısmen ilişkili olarak T şekli beceriler yer alır bu bölümde. Daha alt başlıklara baktığımızda iterasyon planlama, aktivite panoları, ortak noktada buluşma, çevik yöntemlerdeki oylama teknikleri, planlama pokeri, extreme programming metaforu, ürün kutusu egzersizi, beyin fırtınası gibi alt konu başlıkları bu bölüm içinde yer almaktadır. Böylece bu video ile beraber birinci bölümün içinde hangi başlıklar olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım.
bir Aralık'ta yeni P M P hazırlık eğitimimiz başlıyor ve ondan sonra düzenli olarak önümüzdeki aylarda açılmaya devam edecek. Eğitimlerimize katılmak için proje yönetimi nokta com üzerinden formlar doldurarak başvuruda bulunabilirsiniz veya info at proje yönetimi nokta com mail adresine bir mail atarak da başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz.